Turgut Şelalesi, Marmaris'in Selimiye ilçesinin Turgut mahallesinde yer almaktadır. Marmaris ilçesine otuz beş kilometre uzaklıkta olan şelaleye gelmek için minibüsleri kullanabilirsiniz ya da kendi aracınızla gelebilirsiniz. Şelaleye giriş ücretsiz olup aracınızı girişte bulunan boş alana park edebilirsiniz. Şelaleye yüz yirmi metrelik kısa bir yürüyüşle ulaşabilirsiniz ki pek çok şelaleye bu kadar kolay ulaşamazsınız. Görüntüde görüldüğü üzere eski taş ev ve değirmen bulunmaktadır ki bu da eskiden burada bir yaşam olduğunu göstermektedir. Ayrıca siz görüntülerde göremezseniz de burada kaplan kelebekleri yaşamaktadır. Vadi içerisinde ağaçların gölgesinde ve buz gibi akan suyun kıyısında suya giremezseniz de serinleyebileceğiniz ya da akarsuyun içerisinde kurulan masa sandalyelerde oturup bir şeyler yiyip içebileceğiniz restoranlar bulunmaktadır.
Şelalenin aktığı yerde bir gölet bulunmaktadır. Buz gibi suda yüzebilir, serinleyebilirsiniz. Turgut Şelalesi'ne yedi kilometre mesafede bulunan Bayırköy'de köy meydanında yer alan bin sekiz yüz seksen yaşındaki tarihi çınar ağacı anıt ağaç olarak koruma altına alınmıştır. Ağacın etrafında dönüldüğünde insanların daha mutlu ve daha uzun yaşam süreceğine inanılmaktadır. Etrafında restoran, kafe, hediyelik eşya dükkanları bulunan anıt çınar ağacı köyün simgesi haline gelmiş ve son zamanlarda turistlerin ilgi odağı olmuştur.